Selam arkadaşlar. Bugün sizlere zerdeçal maskemin tarifini paylaşacağım. İlk olarak bir muza ihtiyacımız var. Muzumuzun kabuğunu bir güzel soyalım. Kabuğu direkt yüzümüze maske olarak da kullanabiliriz. Bu da bir maske yöntemidir. Burada iki malzemeye ihtiyacımız var. Biri zerdeçal, diğeri muz. Öncelikle muzumuzu püre haline getirelim. Bu karışımda muzu tercih etmemizin en büyük sebebi ciltteki toksinleri temizler, gözaltı morluklarına iyi gelir, leke geçirir, siyah nokta oluşumunu engeller, yaşlanma etkilerini azaltır. Şimdi bir çay kaşığı zerdeçal kullanıyoruz. Zerdeçal ana malzememiz. Ana malzememizin olmasının en büyük sebebi tahriş olmuş cildi yatıştırır, yanık ve yaraların iyileşmesine yardımcı olur. İçerdiği antioksidanlarla ince çizgi ve kırışıklık oluşumunu engeller, cilt tonunu eşitler, ciltte leke ve sivilceyi gidermekte etkilidir. Uzun süreli kullanımlarda güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Ben lekelerimle bu şekilde baş edebiliyorum. Umarım memnun kalmışsınızdır. Ana malzemesi zerdeçal olan bir karışımım daha var. Onu da bir sonraki videomda paylaşacağım. Şimdilik kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.